Kalkış için hazırlanıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Nasıl olacak acaba?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar.
Motorlar hala tam takat olmadı. Flaplar doğru şu an 15. Slatlar açıldı. Güneş tarafından kalkıyoruz ha.
Bizim taraf çok güneş olacağını düşünüyorum.
Döneceğiz ya kızım, görmeyecek. Güneş güneş görmeyeceğiz. Pilotlar görecek. Motor takat veriyor motora. Hadi. Çok önemli bir şöyle. Veriyor.
Gidiyor mu?
Gidiyor. Toga yaptı.
İzin aldı mı?
Hazır mısın?
<laughs> Hazır değilim.
Kalkıyoruz şöyle. Heyecan yapma. Korkma.
Ne?
Heyecan yapma. Nasıl ivmeleneceğiz şimdi? V1, V2, rotate. Havalandık şöyle. Bak nasıl hissediyorsun ivmelenmeyi? Nasıl ivmelenme? Uçağı mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Uçtuk şöyle, havadayız. Bak.
Ya indik mi? Çıkayım mı?
Abi çıkıyoruz. Nasılsın? Bir daha uçağa binecek miyiz?
Evet. Evet arkadaşlar, bir daha uçağa binmeyi rica ediyorum.
Uçak güzel uçuyor ha. İniyoruz şöyle.
Bismillah.
Hadi.
Bence bu uçak artist olduğu için sert inecek.
Hazır mısın? Bab deden şu yolda işte.
Yolda mı? Down.
Aha o yolda. Hazır teker. 4.
5, 6, 4, 5, 6,
Tekere koydu güzel bir şey. Hadi bakalım nasıl koyuyor? Hazır mısın? Teker değdi mi? Aha. <laughs>
Ben sana ne dedim? Sert iner dedim ya. Ben sana ne dedim? Ne dedim sert iner diye? Ne demiştim?
Şu an reverse thrust yaptı.
Allah Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tamam indik.
Ekber.
80 knot'a indi uçak işte. Tamam yeter.
Baba ben sana ne demiştim?
Tamam.
Ne demiştim? Bu uçak artist olduğu için sert iner demiştim. Değil mi?
Hala dur, daha yavaşlamadı nedense. Hala fren az basıyor.
Çünkü Sular uçmuş.
Tabii fırladı. Bir anda VTOL tam şöyle uçuş bitti değil mi?